Merhaba, bugün Hıdrellez, neşe doluyor insan dermişim. Ama bugün ben gerçekten de neşe doluyorum. Çünkü böyle zamanları, işte yeni aylar, dolunaylar, hıdrellezler, böyle farklı enerjiler olacak olan günleri, perşembe geceleri gibi, yani birçok insanın bol bol dua ettiği, işte bazılarının meditasyon yaptığı, güzel güzel dileklerin dilendiği, duaların edildiği, bir nebze de olsa barışın ve huzurun yer aldığı güzel enerjilere sahip günler olarak değerlendiriyorum. Bu yüzden de çok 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 seviyorum. Bu enerjiden biraz size de bulaştırayım istedim. Şimdi hepimiz Hıdrellez'i biliyoruz. Hepimizin kendimizce inandığımız bazı ritüelleri var. Benim de, bizim evimizde de, benim ailem de çok inanır bugüne. Dolayısıyla çocukluğumdan beri ben bu ritüellerle büyüdüm. Her sene mutlaka işte annem bahçeye hepimiz için, işte babam, ablama, bana soğan eker. O yıl sefamız mı cefamız mı uzayacak, ona göre karar verilir. İşte paralar konur keselere ve onlar cüzdanımızda taşırız. <clears throat> Notlar tutarız, dileklerimizi yazarız. Taşlarla işte araba istiyorsak veya ev istiyorsak nasıl bir ev istediğimizi çizeriz vesaire vesaire. Birçok ritüel yaparız. Ben bu ritüellere eklemeler yapmak istiyorum. Tabii ki araştırdığım ve deneyimlediğim kadarıyla bazılarını kendim deneyimledim. Bazıları içinse araştırmalarım sonucunda ve onları da denememin sonucunda sizinle paylaşıyorum. Ya benim inandığım bir şey var ki inanırsanız olur. Tabii ki de hiçbir şey için sadece inanmak yeterli değildir. Ama şuna inanalım ki evrende hiçbir şey bizim kötülüğümüz için çalışmıyor. Her şey hayrımız için ve iyiliğimiz için çalışıyor. Yani işte istediğimiz bir şey olmadığında bunun bizim için hayırlısı olmadığını kabul etmek, kavramak gerçekten çok zorlaşabiliyor bazen. Biliyorum, ben de yaşıyorum ama aslında akışa kürek çekmek yerine akışta kalmak, böyle huzurlu bir şekilde akmak en mantıklısı. Şimdi neler yapabiliriz bu Hıdrellez'de? Bir kere benim fix ritüelimdir. Mutlaka her Hıdrellez gecesi, biliyorsunuz ki Hıdrellez 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gecedir aslında. Hızır Peygamber'in evleri tek tek dolaşarak niyetleri, insanların dualarına dokunduğu ve onları gerçeğe dönüştürdüğüne inanılır. Yani Hıdrellez aslında bu değildir. Hani İlyas Peygamberle Hızır Peygamber'in buluşmasıdır. Biliyorum canım, biliyorum. Şimdi altına hemen doldurmaya <laughs> başlarsınız. Ben ondan bahsetmiyorum. Ben tamamen işin ritüel kısmındayım. Yani Hıdrellez nedir, ne değildir Onu ben anlatmayacağım tabii ki de. Benim yaptığım bir ritüel var. Şimdi benim böyle bir tane çok tatlış bir kutum var. Pembeli ve kalp şeklinde. Bu her yerlerde var. Her yerlerde. Her yerde var. Yani bir milyoncu tarzı yerlerde veya işte ne bileyim Gratis, Watsons falan gibi yerlerde böyle çok ucuza alabileceğiniz bir kutu. Bu kutunun içerisinde, bu arada daha açmadım, ilk defa açıyorum. Her yıl ben işte dileklerimi yazıyorum. Başucuma koyuyorum. Ters çeviriyorum kağıtları, küçük küçük kağıtlara. Ayrı ayrı yazıyorum. İşte atıyorum araba istiyorsam küçük bir kağıda bu yıl araba istiyorum diyorum. Onu ters çevirip koyuyorum. Ötekine işte ev istiyorum diyorum. Ters çevirip koyuyorum. Ondan sonra onlar sabaha kadar başucumda bekliyorlar. Cüzdanımı da açık bir şekilde yanına koyuyorum. Niye? Çünkü Hızır Aleyhisselam'ın o gece gelip dileklerime dokunduğunu ve gerçeğe dönüştürdüğünü düşünüyorum. Ona inanıyorum. Yani yapabileceklerini ya da olabilecekleri en azından. Sonra ertesi gün onları topluyorum. Böyle kutumun içerisine koyuyorum. Bir yıl boyunca bir daha hiç açmıyorum ve onları unutuyorum. Bir sonraki yıl Hıdrellez'de de açıyorum, bakıyorum neler gerçekleşmiş, neler gerçekleşmemiş. Dileklerde sınır yok. Dünya için, çocuklar için, barış için, sevgi için, komşunuz için, aileniz için, herkes için dileklerde bulunmakta da fayda var. Yani sadece kendimiz için bir şeyleri istemeyelim ya da bir şeyleri neden istediğimizi de düşünelim. Kimlere fayda sağlayacağız ya da evrende bütüne ne gibi katkısı olacak bizim istediğimiz şeyin, mutlaka bunları da düşünelim ve istediğimiz şey için nasıl bedeller ödeyebiliriz? Bu bedelleri ödemeye hazır mıyız? Bunları da düşünelim. Neyse, bunun içerisine koyuyorum. Şimdi ben ilk defa açacağım ama okumayacağım tabii ki de dileklerimi. Şimdi şöyle göstereyim. Hop, hemen <laughs> böyle küçük küçük kağıtlara ondan sonra dileklerimi yapıştırmışım. Mesela işte şöyle, ondan sonra <laughs> astrolojiyle ilgili bir şey istemişim bir tanesinde ama aslında biliyor musunuz? Aa, bu dileğim gerçekleşmiş. Bunu ama söylemeyeceğim tabii. Gerçekten gerçekleşmiş. Bakacağım şimdi birazdan hangileri olmuş, hangileri olmamış. Olmamışları tekrardan yazacağım. Tabii hala istiyor muyum? O da var. Bir yılda çok şey değişmiş olabilir hayatımda, duygularımda. Aynısı sizin için de geçerli. Bunu yaptık. Bunu ne yapacağız? Küçük küçük kağıtlara dileklerimi yazıyorum. Gece yatarken başucumda bir komodin, bir şey herkesin mutlaka vardır. Yoksa da yani yatak odasının içinde herhangi bir yere onları ters çevirerek koyalım. Eğer sabah uyandığınızda bazılarının açık olduğunu görürseniz bir inanca göre o açık olanları Hızır Aleyhisselam okumuş ve onlar o yıl gerçekleşecek demektir. Onu da söyleyelim.
Sonra öncelikle bir kere evimizi güzel enerjilere açalım. Evi varsa eğer olumsuz enerjilerden temizleyelim ki muhtemelen vardır. Çünkü dışarı çıkıyoruz, geliyoruz, auramız bir sürü insandan etkileniyor, herkesten bir şeyler alıyoruz falan. Bazı insanlar kötü enerjilerini üstümüze üstümüze böyle püskürtüyorlar falan. O yüzden mutlaka evimizi bir temizleyelim. Bunun en basit yolu bir şaman yöntemi. Yani aslında Türk usulü bir işlem bu. Bildiğimiz adaçayı. Bunu daha önceki bir yeni ay videomda da söylemiştim. Çok sık yaptığım bir ritüel benim. Yani hıdrellez, yeni ay falan beklemenize gerek yok. Her gün yapsanız çok faydasını görürsünüz. Bir kere çok güzel kokuyor. Bildiğiniz adaçayı birkaç yaprak koyuyorsunuz. Bu yaprağı <clears throat> çakmakla tutuşturduğunuzda bu hemen yanıyor zaten. Diğerlerini de aynı şekilde yakıp bunu bu şekilde evin içerisinde dolaştırırsınız. Evin böyle dip köşelerine, yani şu şekilde köşelere yukarı yukarı o dumanın oralarda gezerken olumsuz enerjileri temizlediğini hayal ederek ve yeni ve güzel enerjiler yaydığını, sevgi, bereket, bolluk enerjisi yaydığını düşünerek, buna inanarak bu işlemi yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Bu bir ritüelimiz. Evimizi temizledik. Ondan sonra ne yapabiliriz? Gül ağacınız varsa, maalesef benim şu an metropolde yaşadığım için böyle bir şansım yok. Ama varsa şansınız gül ağacına para da bağlayabilirsiniz. Dilek de dileyebilirsiniz. Ama bunların hiçbiri yok. Gül ağacınız yok. Etrafınızda ağaç da yok. Hiçbir ağaç yok belki. Ne yapmak istiyorsunuz? Çok kolay. Eminönü'nden imkanı olanlar ya da Eminönü gibi yine böyle 1 milyoncu gibi yerlerde bu tarz böyle minik altına benzeyen şeyler var. Bunlardan satın alabilirsiniz. Ben 6 tane aldım paranın sayısı olduğu için. Bunlar böyle bildiğiniz altın. Bunları da böyle yine böyle bir kese bulabilirsiniz. Kırmızı olmasını tercih ediyorlar. Aslında paranın rengi yeşildir ama kırmızı harekete geçirici bir enerjiye sahip olduğu için tercih ediliyor. Bunları bunun içine atıyorum. Kesemi kapatıyorum. Ne diliyorum? Herkesin bir kere Allah rızkını versin. Herkes hak ettiğinin karşılığını tamı tamına alsın. Emeğinin karşılığını tamı tamına alsın. Rabbim herkes için hayırlısını nasip etsin. Kim için hayırlısı nasılsa o olsun. Bol bol kazançlar nasip etsin ama bu kazançları sağlıkla, afiyetle, ağzımızın tadıyla yemeyi nasip etsin inşallah diyerek ağzını bağlıyorum. Bolluk, bereket, sağlık ve huzur için bunu yıl boyunca cüzdanımda taşıyacağım. <clears throat> Bu gece cüzdanıma koyacağım bunu.
Geçen sene de yapmıştım. Geçen sene yaptığımı şimdi çıkartacağım. Bunu koyacağım. Bu sene yenisini yapmış olarak. Bunu da cüzdanıma koyacağım ama cüzdanımın ağzını da bu akşam açık bırakacağım. Çünkü Hızır Aleyhisselam gelecek, oraya dokunacak ve oraya bolluk ve bereket gelecek. Bu bir kenarda. Bunun haricinde bunun böyle daha küçük kadife olanları var. Hani altın alındığında falan konuyor ya onlardan. Onlardan da edinebilirsiniz. Onun içine de böyle bir paranız yoksa gerçek para da koyabilirsiniz. Hani şöyle 25 kuruşlardan, 5 kuruşlardan 6 tane gerçek para ya da bir tane de koyabilirsiniz. Ama onu harcamamanız gerekiyor hiçbir şekilde. O yıl boyunca, yani bir sonraki Hıdrellez'e kadar cüzdanımızda kalacak. Tabii ben de korkuyorum, işte şunu biri görür de altınlarım var falan zanneder, çantamı mantamı gasp eder diye açıkçası. Geçen yıl biraz bazı zaman zaman böyle korkularım oldu. Hıdrellez gecesinde benim yaptıklarım bunlar. İşte bol bol dileklerimi, niyetlerimi yazmak, adaçayıyla evi güzelce temizlemek, paralar yapmak böyle kese kağıtlarına. Sonra belki biraz işte meditasyon yapmak, tütsüler yakmak, kendimi, ruhumu arındırmak, dileklerim için, isteklerim için nelerden vazgeçebilirim, hangi bedelleri ödemeye hazırım ya da gerçekleşecek bazı konularda bütüne, insanlara nasıl bir faydam olur ve dünya ile alakalı tabii ki tüm dünya için isteklerimle alakalı hepsini bunların düşünüyorum. Böyle güzel müzikler çalıyorum. Gerçekten de böyle dualar ediyorum. Güzel bir akşam oluyor benim için Hıdrellez akşamları. Fesleğen, maydanoz, bunları ekebilirsiniz. Bir saksı varsa hemen evde bir demet maydanozu sokun o saksının içine. Güneş gören bir yere koyun mesela. Bolluk bereket enerjisini arttıracaktır. Mutfakta yeni bahar kaynatabilirsiniz. Bir tencerenin içine 1 litreye yakın bir su koyup birkaç çay kaşığı yeni bahar koyup onu böyle güzelce kaynatın. Kokusu bütün eve yayılsın. Bereket getirir, bereketi arttırır. Yine bunları da yapabilirsiniz. Bir de ne yapıyorum ben? Yumurtaları haşlıyorum. Bu arada bunları şu an haşlamadım. Bir düşerse, <laughs> kırılırsa da yanarım. O yüzden çok oynatmamaya çalışıyorum. Ama haşlayacağım. Evdeki bütün yumurtaları haşlıyorum. Ertesi sabah 6 Mayıs sabahı, hani pikniğe gidilir ya, yumurtalar haşlanır, pikniğe gidilir. Ertesi sabah da bunları etrafımda benim dağıtabileceğim bir yer olmadığı için hani kedi, köpek, kuş gibi diğer varlıklarla paylaşarak kendim de yiyorum. Bunları benim haşlamamın amacı da yine yumurtanın bolluğu ve bereketi arttırdığına, mutfağımıza özellikle bolluk ve bereket getirdiğine inanılıyor. Siz de yumurta haşlayın. Pikniğe gidecek olanlar varsa zaten kesin haşlasınlar. Yumurta Hıdrellez'in vazgeçilmez ritüeli. Bunun dışında Bir şey daha söyleyecektim, o da önemliydi. Evet, sabah erken kalkmak. 6 Mayıs sabahında mutlaka güneşten önce dikilmemiz gerekiyor. Bunu her yıl yapıyorum. Kalkıyorum erkenden, evin bütün camlarını açıyorum. Mutfak dolaplarının hepsini, çekmeceleri falan hepsini açıyorum. Ne derler? Baharat değil de bakliyat. Bakliyatların kapaklarını açıyorum, işte masaya diziyorum falan. Evde böyle bir sanki bereket, bolluk enerjisi geziyor gibi oluyor. O sabahın tatlı saatinde sanki Hızır Aleyhisselam o an bir girip çıkıyor gibi oluyor. Onu gerçekten hissediyorsunuz. Bak bunu yapın, göreceksiniz. Çok tuhaf hisler yani, bunu anlatamam, yaşamanız lazım. Güneşten önce böyle erkenden hava aydınlanmaya çalışırken uyanın yataktan, hemen kağıtlarınıza bakın zaten ters dönem var mı diye. Sonra onları alın, kutuya koyun. İşte parayı alın, cüzdanınıza koyun. Ondan sonra böyle gardırobun kapağını açın, hemen camları açın evin içinde. Bütün camları açın, koşun mutfağa, mutfak dolaplarını açın, çekmeceleri açın ve dualar edin. Sağlıkla, bolluk, berekete niyet edin. Yardım isteyin, Allah'a dua edin bol bol. Gerçekten o anın enerjisini eğer yapanlar varsa zaten biliyordurlar. Yapmayıp da yarın denemek isteyecekler varsa da yazsınlar. Gerçekten çok değişik bir enerji olacak, göreceksiniz. Bir de onu yapıyorum. Onun da çok faydası olduğunu düşünüyorum. Hem evin enerjisi değişiyor, hem benim enerjim değişiyor. Eve böyle bir bolluk bereket enerjisi yayılıyor. Benim bildiklerim ve benim uyguladıklarım bu kadar. Çok da abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hani oralara bir şeyler bağlamak, buralara bilmem neler yapmak falan. Ama işte o taşlarla imkanınız varsa araba çizmek, ev çizmek veya ofis çizmek ya da işte bu imkanınız yoksa kağıda da çizebilirsiniz evde. Hani o da olabilir. Aslına bakarsanız onu oraya yapmak somut anlamda onu gerçekleşmiş gibi var etmiş oluyorsunuz aslında. O anlamda, o enerji boyutunda onu çizmek ya da taşlarla yapmak bir benzerini gerçekten çok faydalı olacaktır. Bir de yarın <clears throat> Ay Koç burcunda seyahatine devam edecek. Pardon, bugün 5 Mayıs'ta. Bu yenilikler için, yeni enerjiler için ve dualar için, meditasyonlar için zaten süper bir zaman. Artı yarın Boğa burcunda yeni ay var. Bu ritüeller çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Toprak grubundaki bir yeni ay olduğu için ve şu an bir toprak üçgeni var gökyüzünde. Çok güzel görünümler var. O boğanın kalıcılığı bizim koçta attığımız adımları boğada kalıcı ve uzun vadeli olarak bize getirebilecektir diye düşünüyorum. O yüzden yani her bakımdan çok güzel bir zaman. Gökyüzü de bizi destekliyor bu anlamda.
Ne geliyorsa aklınıza yapın. Bol bol dua edin ama hep iyilik, sağlık, mutluluk olsun. Allah herkese gönlündekini nasip etsin diyorum. Mutlu, bereketli, sağlıklı, çok eğlendiğiniz, çok güzel enerjilerle dolup taştığınız bir Hıdrellez ve yeni ay diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşürüz. Mutluluklar.